Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bildiğiniz gibi bizi yaratan, bu hayatta nasıl yaşayacağımızı bildiren kurallar göndermiş. Ve bu kuralların neticesinde de sonuçta bir imtihandır burası. Ve bu imtihan içerisinde zerre kadar hayır ve şerrin hesabının sorulacağını bize bildiriyor yine kendi kitabında. Bugünkü sohbetimizde ise misal böyle basit ama sosyal bir hayat olan misafirlikte uyulması gereken kurallardan bir demet sizlere sunacağız. Mesela misafirlikle alakalı biliyor musunuz? O Rabbimiz bize şöyle diyor. Ey iman edenler! Başkalarına ait evlere sahibinden izin almadan ve onlara selam vermeden girmeyin. Böyle yapmanız hakkınızda en hayırlı ve münasip olandır. Umulur ki düşünür, hikmetini anlar ve buna göre davranırsınız diyor. Peki o peygamber ne diyor? O güzel peygamber, dikkat edin. Gittiğiniz evlerin kapılarının önünde değil de yanlarında durup izin isteyiniz. Verilirse girin, verilmezse geri dönün diyor. Yani gittik bir evin kapısını çaldık vesaire. Tabi telefon da olabilir vesaire. Efendim izin verilirse gir. Hatta bir başka ayette de izin verilmezse, müsait değiliz derlerse öfkelenmeden gerisin geri dönün diyor. Ondan sonra bir başka husus, eve girdikten sonra mümkün mertebe burada da uyulması gereken kurallar ne? Erkek ve kadının ayrı oturması. Ondan sonra misafir otururken de oturduğu yerde mutfağı görecek veya kadınları görebilecek bir noktaya oturmaması gerekir. Bak bunları tavsiye etti. Bir başkası da şu, diyelim ki bir toplantıya katıldık, işte misafirliğe gittik, orada oturuyoruz. Oturmuş olduğumuz yerde sağdan soldan konuştuk konuştuk. Ancak efendim Allah'ın dininden bahsetmeyecek olursak, yani işimiz gücümüz futbol, işimiz gücümüz siyaset, yani güncel siyaseti kastediyorum, politikayı kastediyorum. Yoksa İslam'ın kendisini kastetmiyorum. Ondan sonra bunlardan bahsettik. Hiçbir şekilde Allah ve Resulü'nün adını almadan kalktık. Bu durumda o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Bir grup insan bir araya gelir, otururlar, muhabbet ederler. Sonra da kalkıp gittiklerinde eğer o muhabbet içerisinde Allah ve Resulü'nün adı anılmıyorsa bu durumda onlar merkep leşinin başından kalkmış gibidir diyor.
Yani sonuçta gitmiş olduğumuz yerde ya bir hadis okuyacağız ya bir ayet okuyacağız. Yani dini gündem edeceğiz. Sonuç olarak uymamız gereken kurallar nelermiş? Bakın tekrar edeyim. Bir, gitmiş olduğumuz yerde selam vereceğiz. Evlerden izin isteyeceğiz. Birincisi selam vereceğiz. İkincisi izin isteyeceğiz. Üçüncüsü durmuş olduğumuz kapının konumuna dikkat edeceğiz. Ondan sonra dördüncüsü kadın ve erkek ayrı oturacak. Beşincisi misafirler otururken mümkün mertebe bayanların oturmuş olduğu odaları veya mutfağı görebilecek şekilde oturmamalı. Ve dinimiz bakın bize burada böyle bir şeyi tavsiye ediyor. Rabbim bizleri her konuda olduğu gibi bu konuda da kendisinin ve Resulünün istediği şekilde hareket etmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.